Güneş, 4 milyar yıldır ışıldamaya devam ediyor. Peki, siz de tüm bu enerjinin nereden geldiğini merak etmiyor musunuz? Sorunun cevabını bulmak için Güneş'in dönen bir gaz ve toz bulutundan oluşumu ile başlamalıyız. Yerçekimi maddeyi bir araya topladıkça yoğun ısı ve basınç hidrojen atomlarını proton ve elektronlara ayırmaya başladı. Bunun sonucunda yüksek enerjili parçacıklardan oluşan ve plazma adı verilen bir karışım ortaya çıktı. Güneş büyüdükçe de ısı ve basınç akıl almaz boyutlara ulaştılar. Bu uç koşullarda çok ama çok acayip bir şey, yani nükleer füzyon meydana geldi. Yerçekiminin ezici gücü sonucu protonlar birleşti, ortaya helyum atomları ve süreç esnasında da çok büyük miktarlarda enerji açığa çıktı. Güneşin içinde sürekli olarak devam eden bu reaksiyon, bir hidrojen bombasının içinde gerçekleşen reaksiyon ile aynı olmasına rağmen, güneşteki süreçlerin ölçeği muazzam derecede büyüktür. Ve 4 milyar yıldır saniyede 10 milyar hidrojen bombası anlamına gelir. Isı ve basınç sonucu gerçekleşen nükleer füzyon reaksiyonları, Güneş'in sonsuz enerjisinin de kaynağıdır. İnanılmaz derecede büyük olan patlamalar meydana gelirken, Güneş nasıl oluyor da tek parça halinde kalabiliyor? Güneş'in merkezinde füzyonun dışarı yönlü kuvveti sonucu çok büyük bir basınç oluşur. Güneş'in büyüklüğü ise içeri yönlü bir yerçekimi kuvveti yaratır. Kısacası yerçekimi içeri yönlü, füzyon reaksiyonları da dışarı yönlü bir kuvvet uygular. Ve bu iki kuvvet arasındaki denge de Güneş'i tek bir parça halinde tutar. Eğer hikaye bu şekilde sonlanıyor olsaydı, Güneş gerçekten de tahmin edilebilir parlak bir küre olabilirdi. Ama yıldızımızı düşündüğümüzden daha dinamik ve tahmin edilemez bir hale getiren başka bir kuvvet daha var. Manyetizma.